Hamilelikte diş tedavilerinin yapılması genel olarak ertelenmektedir. Ancak herhangi bir ağrılı enfeksiyonun söz konusu olduğu durumlarda hem annenin hem bebeğin sağlığı için müdahale zorunlu hale gelmektedir. Diş tedavilerinin yapılabileceği en ideal zaman 3 ve 6. aylar arasındadır. Diş röntgen filminin çekilmesi zorunlu olduğu durumlarda kâr-zarar ilişkileri göz önüne alınarak doktor konsültasyonunda, jinekologlarının konsültasyonunda yapılabilmektedir. Diş röntgeni gerektiği durumlarda özel önlüklerle bebeğin ışınlara karşı maksimum koruyuculuğu sağlayarak filmler alınabilmekte. Ancak yapılacak cerrahi müdahaleler mümkün olduğunca hamilelik sonrasında ertelenmektedir. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer enfeksiyon ya da ağrılı durumlar söz konusu olduğunda annede stresin sebep olabileceği komplikasyonların önüne geçmek için mutlaka diş tedavileri tamamlanır. Ancak jinekoloğun kontrolünde ve uygun ilaçlar tercih edilerek.